Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Gördüğünüz gibi yakışıklarla sizlerle birlikteyiz. Kaç gündür arkadaşlar inanın yağmur dışarı çıkartmama bile müsaade etmiyordu. Şu an bir on on beş dakikadır yağmur durdu. Hemen kümeslerin içini temizledim. Onlar da dışarıda biraz neşelendiler. Temiz hava aldılar. Toprağa çıktılar. Arkadaşlar bu aralar maalesef Almanya'da yağmur aşırı derecede. Ee, zaten burada olan arkadaşlar biliyordur. Olmayanlara da söyleyeyim. O yüzden sizlere sık sık video yapamıyorum. Çünkü öyle yağmur yağıyor ki mümkün değil kuşları dışarıya bırakmak arkadaşlar. Şu an hafiften dışarıya çıktılar. Bu aralar zaten fek zamanı. Havalar Almanya'da bu yıl maalesef çok erken e, soğudu. Feklerini bitirmeden havalar soğumaya başladı. O yüzden kuşlarımız e, üşüyor bazen. Hasta olabiliyor. Şu an size göstereyim, şu İstanbul'u şaframız biraz pıh pıh ediyor. Fark ettim. Siz de bakın. Onu şimdi videoyu kapattıktan sonra ayıracağım. Karantinaya alacağım içeriye. İnşallah düzelir. Ne oldu? Neden ürktünüz yine? Valla bu, bu aralar arkadaşlar her şey üst üste. Bizim posta beyazımız yeni geliyor. O dişisiyle devamlı uçuyorlar arkadaşlar. Tehlikeli aslında bu aralar çok sarı müsait yavrulara bakıyorlar. Yakışıklıları bırakmadan önce çiftleri bırakmıştım.
O da uçtu. Gitti. Şimdi yeni geldi. Bu aralar fek zamanı, kuşların kanatları, tüyleri birlikte değil ve yırtıcı kuşlar arkadaşlar. Hepsi değil ama bazıları e, Almanya'yı terk ediyor. Daha sıcak bölgelere gidiyorlar. Göç zamanı yani bir şekilde ve o kuşları bıraktığımız zaman geçici olarak buradan geçenler e, göçmen yırtıcılar ve buranın yerlileri denk geldiği zaman arkadaşlar açık büfe gibi bir şey oluyor. O yüzden bu aralar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Almanya'da yaşayan özellikle arkadaşlar, ustalar zaten biliyordur. Tabi bölge bölge değişiyor. Benim burada aşırı yırtıcı kuşlar var. Bu aralar çok dikkat etmem gerekiyor. O yüzden uçan kahramanları çok geç saatlerde bırakıyorum arkadaşlar. Ee, uçmasınlar, sadece dışarıya çıksınlar. Bir temiz hava alsınlar. Sonra girip yemlerini yesinler diye. Çünkü zaten hem iyi uçamıyorlar hem de yırtıcılar çok olduğu için kendilerini savunamazlar. O yüzden gel gel gel. Bu aralar yakışıklıların zamanı. Buna da şükür edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktur. Ee, her yerin kendince avantajı, dezavantajı var. Ee, çok şükür yine güvercin besleyebiliyoruz. Ee, dalgamızı tutuyoruz, neşemizi tutuyoruz. Tam dört dörtlük olmasa da, karışma yapamasak da, istediğimiz gibi kuşlar uçuramasak da elhamdülillah kuş besleyebiliyoruz. Bazı arkadaşlar, ustalar, kardeşler maalesef ee, imkanlar olmuyor. Yaşadıkları yer müsait olmuyor. Zamanlar olmuyor. Güvercine çok sevdalılar, gönül vermişler ama bir türlü engellerden dolayı besleyemiyorlar. O arkadaşları da düşünmek lazım. O yüzden her zaman durumumuza şükredip Allah'a şükür diyoruz arkadaşlar. Gel, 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 gel.
<laughs> Görüyorsunuz nasıl koşup geliyorlar. Gel gel. İnan arkadaşlar, şu Almanya'nın bunaltıcı havası, stresi şu an eve gelince, bunları bırakınca bir anda hepsi kayboluyor. Allah'ım inşallah daha güzellerini sizlere nasip etsin. Güvercin besleyemeyen arkadaşlara da imkan verir inşallah. Onlar da bizim gibi güvercin besleyebilir inşallah. Gerçekten de bir şeylerle meşgul olmak insana çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani özellikle biz güvercin seviyoruz diye güvercin demeyelim. Herhangi bir hayvanla meşgul olmak insanın gerçekten de stresini alıyor. Tabii biz güvercin sevdalıları olarak bunlara hastayız, bunlara aşığız. At besleyen arkadaşlar var, köpek besleyen affedersiniz arkadaşlar var, kedi sevenler var, ne bileyim tavşan besleyen arkadaşlar var, tavuk horoz besleyenler var. Yani bir şekilde hayvan beslemek, onlarla meşgul olmak gerçekten de insanların stresini alıyor arkadaşlar. Yani şunları şöyle seyredip gerçekten sıkılmak mümkün değil. Ve bunların yanında başka bir şey düşünmek mümkün değil arkadaşlar. İnanın ben şahsım adıma bütün her şeyi bunların yanına gelince unutuyorum. Bilmiyorum sizler nasılsınız? Eminim sizler de benim gibisiniz. Şurada Müsait babamız. Orada da kardeşler, dört kardeş bir aradalar. Evet, İstanbul'umuz hasta olmuş arkadaşlar. Boynunu çekip duruyor. Onu bugün biraz önce dediğim gibi hemen ayırmak lazım. Evet abiler, ustalar. Burada biraz videoyu ara vereyim. Bunlar biraz takılsınlar. Sonra inşallah yağmur yağmaz. Uçan kahramanları biraz bıraktığımda da kapanışı da inşallah onlarla yaparız. İnşallah başlarına bir iş gelmez.
Evet arkadaşlar, ustalar gördüğünüz gibi çatıya bile zor sıkıyorlar. Ee, zor <laughs> dilim sürçtü. Çatıya bile zor çıkıyorlar. Birkaç tanesi böyle birkaç tur atabiliyor. Ama dediğim gibi çok tehlikeli bir şey. Zaten iyi uçamıyorlar. Allah korusun bu havada bir saldırırlarsa hiç şansları yok. Gel, gel, gel. Gel. Göçler başladı arkadaşlar, bakın. En ufak harekette böyle ürküyorlar arkadaşlar ya. Hiç kendine yaklaştırmıyorlar. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Allah'ım ya Rabbi. Ayağa kalkıyorum, ürküyorlar. Oturuyorum, ürküyorlar. Gel, gel.
Görüyorsunuz arkadaşlar, en ufak biri kanat çırptığında direkt hepsi de aslında tam böyle olması gerekiyor. Bunlar savaşçı birer asker hepsi de. Ama maalesef şu an savaş için teknolojiye sahip değiller. Tam donanımlı teknolojileri yoktur. Bir aya kadar inşallah herhalde büyük bir kısmı fekini bitirir. Göçler de o zamana kadar inşallah böyle biraz daha geçmiş olur. Buradaki yerli yırtıcılarla da dikkatli zamanlarda bırakırsak bunları arkadaşlar herhalde savaşı kazanabiliriz inşallah. Normalde şu güaynalı kuyruğumuz, göygümüş kuyruk olan, o da tam aslında uçma zamanı ama bir tur iki tur atı bindi arkadaşlar. İki gün önce mi üç gün önce miydi? Aynen böyle yerdelerdi yine. Yerde direkt atmaca bir saldırdı. O anda o kalktılar. Bir iki tur attı geldi ama tam daha sülü açılmadı onun arkadaşlar. Yani madem uçmak istiyorsunuz buyurun. Hadi görelim bakayım kim uçuyor kim kalıyor. Ha, gördünüz mü? Bir de artistlik yapıyorlar devamlı. Çıtırdıyorlar. Sonra da Evet, fazla artistliği biz de yapmayalım arkadaşlar. Başımıza bir şey gelmeden. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Sayımız bine yaklaştı. Şöyle şu bir türlü bini geçemedik. İnşallah en kısa zamanda bin de olacak, on bin de olacak. Ben buna inanıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.